Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X'te nasıl hızlı bir şekilde coin kasabileceğinizden bahsedeceğim. Ve en önemlisi arkadaşlar, bunu A F K bir şekilde yapacaksınız. Ve birkaç tane de küçük fuse taktiklerimiz var arkadaşlar. Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi bana en çok gelen sorulardan bahsedeyim. bir. O kadar coin'i nasıl kastın? Nerede kastın veya hangi chest'te kastın? İkinci soruda arkadaşlar, o kadar pet'i nasıl kasıyorsun? Fuse mü yapıyorsun yoksa e, egg'leri açıp rainbow'a mı dönüştürüyorsun? Şimdi arkadaşlar ilk olarak kasılmadan bahsedelim. Yani nasıl hızlı bir şekilde coin kasabilirsiniz? Bunun için arkadaşlar en önemli sorumuz şu. Kendimize bir soru sormamız lazım. bir. Kaç pet kullanabiliyorum? Yani kaç tane pet takabiliyorum? iki. Bu petlerin toplam gücü ne? Şimdi ben kendime bu soruyu soruyorum. Kaç pet takıyorum? Baktım yirmi pet takabiliyorum arkadaşlar. Peki ortalama gücüm ne benim arkadaşlar? Bir petim arkadaşlar ortalama üç yüz yirmi milyar gücünde dersek üç yüz yirmi çarpı yirmi, yani bayağı bir güçlü olmuş oluyorum. Peki şimdi bu bilgi benim ne işime yarayacak arkadaşlar? Şöyle ikinci bir sorumuz daha var arkadaşlar. Hangi chest'i kolay bir şekilde kırabiliyorum? Bu da çok önemli. Yani taktığınız petler ve taktığınız petlerin gücüyle hangi chest'i kolaylıkla kırabiliyorsunuz? Bunu bulmanız gerekiyor. Şimdi ben oyunun başından beri açılışımı da yaptım arkadaşlar. Sizlere soru da sorduk kendimize. Görmüş olduğunuz gibi hala yüzde on galiba, yüzde beş, yüzde on civarında hala chest'i kırmaya devam ediyorum. Yani, yani bu chest kesinlikle arkadaşlar benim için doğru bir chest değil. Yani kendime doğru bir chest'i bulmam gerekiyor. O yüzden petlerimi buradan çekeceğim. Şimdi ben size demiştim ya, hangi chest'i kolaylıkla kırabiliyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki e ben bu cave'deki chest'i çok kolay kırabiliyorum. Evet, gönderdim, tek attım, geldi. E o zaman burada mı kasılayım? Hayır arkadaşlar, hangi chest'i kolaylıkla kırabiliyorsunuz derken şöyle bir parametre var. otuz saniyenin altında olmayacak. bir buçuk dakikanın üstünde de olmayacak. Yani otuz saniyenin altında demek, yani ben bu chest'e tek atıyorum ya arkadaşlar. Bu benim için olumlu bir şey değil. Neden? Bir, tek attığım için ben buradan e, görmüş olduğunuz gibi hiç loot düşüremem arkadaşlar. Düşürsem bile çok zor loot düşürürüm. Lootlar neydi arkadaşlar? Çantalardan bahsediyorum. Çantalar bizlere inanılmaz derecede coin veriyor arkadaşlar. O çantalar bizim için çok değerli. Böyle chestlere tek atarsak hiçbir şey kazanamayız. Peki arkadaşlar, bu Giant chest'i gibi bir buçuk dakikanın üstünde olursa ne kaybediyorum? Bu sefer de arkadaşlar loot kazanırım evet, ama bu sefer de zaman kaybediyorum. Yani anladığınız üzere otuz saniyenin altında olmasın, bir buçuk dakikanın üstünde olmasın. Bu tamamen benim kendim oluşturduğum bir parametre. O yüzden bu chestler benim için olumsuz chestler oluyor. Şimdi en iyi chest'i bulalım kendimize. Hemen e, Steampunk chest'ini deniyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar sürede ben bu chest'i kırabileceğim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir dakika kırk saniye kadar sürdü. Yani birazcık daha güçlenip bunu bir buçuk dakikaya çekmeye çalışacağım. Ama on saniye çok önemli değil ve görmüş olduğunuz gibi tam bir kere de, yani bir buçuk dakika diyelim arkadaşlar. bir buçuk dakikada doksan beş milyon para kastık. Yani bu chest benim için ideal mi? Şu an ideal bir chest gibi duruyor arkadaşlar. Bir de Teach Entry'deki chest'i deneyelim. Şimdi bakalım bu chest'i kaç saniyede kıracağız ve ne kadar elde edeceğiz. Evet, otuz altı saniye sürdü arkadaşlar. otuz altı saniyede on bir on iki milyon civarında bir kazancımız oldu. Yani otuz altıyı üç ile çarpalım arkadaşlar. Ya diğerine denk geliyor diyelim. Buradan da e, yaklaşık kırk milyon falan, yani diğerinin yarısı kadar kazanabiliyoruz. Diğerinde sürekli, yani Steampunk'ta sürekli doksan dört milyon kazanacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Orada yeşil paketler düştüğü için o kadar geldi. Burada da yeşil paketlerden düşseydi buradan da en azından bir elli altmış milyon civarında kasardık arkadaşlar. Aralarında tabii ki biraz fark var arkadaşlar ama o kadar ağım şahım büyük bir fark yok. Yani buradaki şartımız arkadaşlar sizin petlerinizle alakalı. Kaç tane pet takıyorsunuz, ne kadar güçlü petleriniz var ve chestleri ne kadar zamanda kırabiliyorsunuz. Çok uzun sürmesi zaman kaybına yol açacaktır arkadaşlar. Chestlere tek atmanızda loot kasamayacağınız anlamına gelecektir. O yüzden ikisi de e, sıkıntılı olduğu için tam arayı bulmanız gerekiyor. Ve biliyorum arkadaşlar, diyeceksiniz ki yani Game Pass'imiz yok, fazladan pet takamıyoruz, o yüzden bizim için zor oluyor. Arkadaşlar evet, Game Pass alamadıysanız bile, hiç alamadıysanız bile arkadaşlar en azından şu Collection'daki e, görevleri yaparsanız, şurada görmüş olduğunuz gibi beş tane görev var. Bunlardan sadece ilki arkadaşlar pet takma vermiyor. yirmi tane pet slot, pet saklama yeri veriyor diye biliyorum. Diğer dört tanesi pet takma veriyor arkadaşlar. dört tane fazladan pet takmak da gerçekten iyidir. Yani bununla oturup uğraşın biraz arkadaşlar. Evet, diyelim ki Game Pass'imiz yok ve sekiz tane pet takıyoruz diyelim. Bakalım bu bize, burası bizim için yararlı olacak mı?
Of, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar altmış bir milyon geldi. Bu her zaman gelmeyebilir çünkü yeşil kutu düştü arkadaşlar. Yeşil, yeşil kutu düşmeye de bilirdi. Ama kırış saniyemiz önemli. bir dakika yirmi yedi saniyede kırdık. Dediğim gibi bir dakika yirmi yedi saniye, yani bir buçuk dakikanın üstünde olmasın arkadaşlar. Zaman kaybına yol açılıyor. Ee, bir otuz saniyenin altında da olmasın. Bu sefer de loot düşüremiyoruz arkadaşlar. Yani ideali bu. Görmüş olduğunuz gibi sekiz tane petle bile bir buçuk dakikada altmış milyon civarında kastık arkadaşlar. Yani illaki Game Pass'iniz olmasına gerek yok arkadaşlar. Ama olursa tabii ki biraz daha güzel olacaktır. Şimdi gelelim arkadaşlar. Peki bunları öğrendik. Peki biz nasıl A F K kasılabiliriz? Bu arada arkadaşlar AutoClicker programlarını hile sanan arkadaşlarımız olmuş. Bu hile değil arkadaşlar. Sadece mouse'unuzu programladığınız bir program. Küçük bir program arkadaşlar. Oyunun içerisine, oyunun yapısına herhangi bir müdahalede bulunmuyorsunuz arkadaşlar. Kendinize herhangi bir oyunun içerisinde avantaj elde etmediğiniz için hileye girmiyor. Merak etmeyin. Peki bu programı nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Şurada number of repeat sayısı var. Yani tekrar sayısı demek. Bir gece A F K kalacaksanız ortalama sekiz saat uyuduğunuzu varsayalım arkadaşlar. Şöyle burayı dokuzla dolduruyorum. Buraya sıfır yazarsanız da sürekli tekrar ediyormuş diye bir bilgi geldi ama çok emin değilim. O yüzden kullanmayacağım onu. Burada arkadaşlar milisaniye, bakın M S yazıyor. Ee, time'a M S yazmışlar. Yani milisaniye demek arkadaşlar. Ben bu chest'i kaç saniyede kırıyordum arkadaşlar? Bütün petleri taktığımızda burası otuz yedi saniye falandı. üç dört saniye gecikme payı verelim arkadaşlar. İşte chest düştü bilmem ne falan. üç dört saniyemiz oradan gitti diyelim. Yani ortalama kırk kırk bir saniyede ben işlemimi bitiriyorum. O zaman buraya kırk bir saniye girmem gerekecek arkadaşlar. bin milisaniye bir saniye olduğuna göre buraya kırk bir bin yazacağım arkadaşlar. kırk bir bin yazdım. Tabii ki siz bunu diyelim ki işte elli saniyede kırıyorsunuz, elli beş saniyede kırıyorsunuz. Ona göre çevirebilirsiniz. Artık hiç bilmiyorsunuz diyelim. Google'a yazarsınız arkadaşlar. bir dakika yirmi yedi saniye kaç milisaniyedir diye size cevabını verir. Merak etmeyin. Şimdi chest'in üzerinde bir nokta belirlemem lazım. Şuradan görmüş olduğunuz gibi pick seçeneği var. Buradan pick'e tıklıyorsunuz. Yani bir nokta seç diyor bana. Chest'in üzerini seçeceğim arkadaşlar. Herhangi bir yerini. Buraya tıklıyorum. Burayı seçtim arkadaşlar. Bunu ekle diyorum add'den. Buraya ekledim arkadaşlar. Bunu bir sürü kez eklerseniz böylece yine zamanı arttırmış olursunuz. Bu da sizi böyle üç dört gün boyunca A F K kalmanıza yeter, merak etmeyin. Buraya basıp başlatabilirsiniz ama ben bunu önermiyorum. F dörde basıp başlatıp F dörde basıp durdurmanız daha mantıklı. Chest'in üzerine geliyorum arkadaşlar. F dört tuşuna basıyorum. F dörde bastım arkadaşlar. Şimdi çalışmaya başladı.
Bu chest'i kırdıktan sonra bir iki saniye bekleyecek, bir daha klikleyecek. O zamana kadar chest gelmiş olacak. Böyle böyle sürekli sabaha kadar A F K bir şekilde kasılmış olacağız. Evet, chest'imiz kırılmak üzere. Chest kırıldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şeye müdahale etmiyorum. Bakın bir buçuk iki saniye bekledi ve tekrardan kırdı. Bu sizde biraz lag yaratıyorsa, chest'in gelmesi birazcık daha yavaşsa bunu biraz arttırın arkadaşlar. üç dört saniye ekleyin yani. Öyle e, kodlayın, daha mantıklı olur sizin için. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bende bir sürü Legendary Wolf var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu yeni Wolf tabii ki Christmas Egg'teki. En iyisi bu arkadaşlar. yirmi sekiz milyar Legendary'lerin arasındaki en iyisi bu. Bunu bir de Dark Matter'a attığınız zaman yetmiş yetmiş beş milyar civarında bir gücü oluyor. Gerçekten yani, e, iyi bir pet diye düşünüyorum. Peki ben bu kadar Wolf'u nasıl böyle elde edebiliyorum? Sürekli bunları hani rainbow mu, rainbow mu yapıyorum? Hayır arkadaşlar, bunları fuse taktikleriyle elde ediyorum. Çünkü egg'ten çok az çıkıyor bunlar. Ama fuse'leyerek bir sürü elde edebiliyorum. Bunun üç tane yöntemini buldum arkadaşlar. Birinci yöntemini göstereyim hemen. Arkadaşlar birinci bulduğum yöntem e, ve en ideal yöntem bu elflerden arkadaşlar on tane eklemek. on tane birleştireceksiniz, on tanesini. dokuz tane denemedim mi arkadaşlar? Denedim. Wolf geliyor mu? Evet geliyor ama bazen geliyor, bazen rengeyi geliyor. O yüzden yüzde yüz arkadaşlar on tane fuse'lerseniz Wolf geliyor. Rainbow Wolf geliyor hatta. Bakın görmüş olduğunuz gibi Rainbow Wolf geldi. İnanmayanlar için tekrardan on tane bir daha birleştireceğim arkadaşlar şöyle. Bir daha deniyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine Wolf geldi arkadaşlar. Bundan sürekli onar onar birleştirip böyle ucuza Wolf'lar elde edebilirsiniz. İkinci yöntemime gelelim arkadaşlar. İkinci yöntemim rengeyikleriyle ilgili. üç tane rengeyiğini birleştirdiğiniz zaman Wolf veriyor arkadaşlar ve yüzde yüz Wolf veriyor. Bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi Wolf geldi. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Wolf geldi. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Wolf geldi. Görmüş olduğunuz gibi yüzde yüz Wolf veriyor arkadaşlar. Bu üçünden de Rainbow Wolf elde edebiliyorsunuz. Ben bu ikisini bir de karıştırdım arkadaşlar. Üçüncü bir yöntem daha buldum. Sanki biraz daha ucuza geliyormuş gibi oluyor ama iki tane rengeyi koyuyorsunuz. Bir tane elf koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir tane rengeyi iki tane elf koyarsanız bazen wolf geliyor, bazen rengeyi geliyor. Yani iki tane elfiniz çöpe gitmiş oluyor direkt. Bu yöntem garanti. İki tane rengeyi koyuyorsunuz rainbow, bir tane de rainbow elf koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi wolf geldi. Bir daha deniyorum arkadaşlar. İki tane rengeyi, bir tane elf koydum. Wolf geldi. Bu üç yöntemle de hangisi sizin için uygunsa üç yöntemle de wolf elde edebiliyorsunuz. Hem de rainbow. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım işinize yarar. Umarım bol bol coin kasarsınız. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.